Türkiye Gazetesi Sosyal Güvenlik Uzmanı EYT'yi yazdı. Türkiye Gazetesi Sosyal Güvenlik Uzmanı İsa Karataş, çalışma hayatı ve sosyal güvenlikle ilgili yapılacak düzenlemeler ve beklentiler başlıklı bir yazı kaleme aldı. Ek gösterge, öğrenci affı, vergiyle çalışanları ilgilendiren diğer düzenlemelere ilişkin torba kanun teklifinin bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesinin beklendiğini kaydeden Karakaş, asgari ücretin de tespit edilmesinden sonra sıranın EYT'ye geleceğini söyledi. Karakaş, EYT konusunda şunları yazdı. Yaklaşık 23 yıldan beri bekleyen, emeklilikte sonradan getirilen yaş engeline takılanlara ilişkin dosyanın açılması beklenmektedir. EYT'liler özetle 1999 yılında mağduriyete sebep olan 4447 sayılı kanunun yürürlüğe girmeden önce herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna bağlı olarak sigortalı bir işe girenlerin bu kanuna değil, işe girdikleri tarihlerdeki emeklilik şartlarına tabi tutularak sorunun çözülmesini talep etmektedir. Ancak yapılacak düzenlemelerin bu şekilde olmayacağı, kapsamın erkeklere ve kadınlara getirilecek prim gün sayısı ya da yaşta sınırlandırılarak kapsamın daraltılması düşünülmektedir. Artık vaat değil de ivedi olarak düzenleme bekleyen EYT'lilere ilişkin yapılacak düzenleme bu sene içinde yasalaşsa bile EYT'liler en erken 2023 Ocak ayında emekli olabilecektir. Stajyer ve çırak olarak çalışmış olanların emeklilik konusundaki yakınmalarını daha önceden de müteaddit kez kamuoyunun gündemine getirmiştim. Keza gazetemize EYT'lilerden sonra en çok stajyer ve çırak olarak çalışmış olan okuyucularımızdan hemen her gün yağmur gibi soru ve talepler gelmektedir. Stajyer ve çıraklara ilişkin henüz bir dosya açılmasının gündemde olmadığını söyleyebiliriz ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.